Buradan mı? <laughs> Şu kafandaki şeyi çıkart.
Bütün gücün rastgele. Güle güle git.
Buraya bakıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreç, uzun bir yolculuk. İsteklerim, hedeflerim doğrultusunda artık onlara ulaştım. Şu an Amerika'dayım. Bir ayağım Amerika'da, bir ayağım Türkiye'de arkadaşlar. Şu an bu süreçte neler yaşadığımı zaten bu kanalda anlatıyorum. En son Amerika'ya uçuş işlemlerim vardı. Vlog tarzında anlatmak istiyordum. Ama şöyle bir durum yaşandı. Telefonlarımı aileme verdim. İki tane telefonum vardı. Birini ablama, birini de anneme verdim. Ben de ufak, kötü de olmasa işimi görecek tarzda telefonla uçağa binmiştim. Onun için sizlere buradan vlog tarzında video çekemedim. Ama neler yaşadığımı birer birer sizlere buradan aktaracağım. İlk başta Antalya'da uçak bileti buldum. Antalya'da yaşadığım için benim için cidden uygundu. Siz de biletlerinizi illaki İstanbul diye bakmayın. Büyük şehirdeyseniz arkadaşlar belki uygun bir bilet bulabilirsiniz. Onunla alakalı belki ufak bir video paylaşırım. Hangi internet sitelerinden girmeniz lazım, hangileri sizin için daha uygun olur. Onunla alakalı video paylaşırım. Şimdi arkadaşlar, ilk uçuşum Antalya'dandı. Check-in işlemlerimi yaptım. Saat yedi elli idi. İlk önce yapmanız gereken üç saatten önce havalimanında olun. Çünkü check-in işlemleri geç kalırsa valiz veremezseniz arkadaşlar uçak biletiniz yanabiliyor. Buna dikkat edin. Check-in'imi yaptım, valizlerimi verdim. Sonra yukarı kısma çıktım. Benim bildiğim Green Card'ta harç pulu verilmiyor diye. Ama benden aldılar. Ben de çok zorlamadım polislerle. Hani şey yapmak istemedim. Hayır dedi. Hani alınmıyor diye biliyorum demiştim. Hayır dedi. Hani gidip aldım. Yukarı harç pulunu verdim. Pasaportumu kontrol ettiler. Sonra girdim arkadaşlar dış hatlardan.
İlk uçuşum Frankfurt'tu. Frankfurt üç buçuk saat falan sürüyordu. Frankfurt'a indim. Zaten transfer uçuşları olduğu için valizlere siz, siz dokunmanıza gerek kalmıyor. En son ineceğiniz yerden alabiliyorsunuz. Bununla alakalı bir problem yaşadım. Onu da aktaracağım. Frankfurt'tan da Chicago uçuşum vardı. En uzun uçuşum buydu. Ee, arada da Frankfurt'la Chicago uçuşumun arasında Frankfurt'a indiğimde iki saatlik bir sürem vardı. İndim. Orada zaten ilk bir kontrolden geçiyorsunuz. Kontrolden geçtikten sonra pasaportumu incelediler. Sonra tekrardan oradaki Frankfurt'tan Chicago'ya gideceğim için tekrardan polisler şeylerime baktı. İşte pasaportuma, vizeme falan baktı. Sonra tekrardan oradan geçtim. Transfer bir uçuş olduğu için artık uçağı beklemeye başladım. Chicago uçuşuna bindim. dokuz saat ya da sekiz saatlik bir uçuş olduğu için bayağı uzun bir süreçti. Orada uçağa bindim. Tam böyle koridorun ortasında, tam ortası. dokuz koltuk. Orta kısım, koridor kısmı. Oranın da tam ortası. Aa, iyi. Çok sancılı geçmedi zaten. Yanında bir tane abla oturuyordu. Öbür yan tarafta kimse oturmuyordu. Sonradan birisi gelmişti. Onun ekranı bozulduğu için televizyon izliyordu. Ekrana falan bakıyordu. Bir şeyler izliyordu. Bozulduğu için oradan hosteslerden isteyip yanıma gelip oturmuştu. Böyle bir çok sancılı geçmedi. İyiydi. Sonunda indim. Asıl sancılı süreç orada başladı. Chicago Havalimanı'nda indim arkadaşlar. Öncelikle yanınıza getirme, getirmeniz gereken evraklar şuydu. O size açılmaması gereken bir zarf veriyorlar. O zaten yanınızda olacak. Ondan sonra pasaportunuz, bir de Unganlarda size böyle C D'li kağıt veriyorlar. O da yanınızda olacak. Bunlarla beraber uçağa biniyorsunuz. Bunlar önemli arkadaşlar. O Chicago'da sancılı süreç şöyleydi. Şimdi indiniz Amerika'ya, Amerika vatandaşlarıyla, onunla alakalı zaten bir tane fotoğraf çekmiştim. Tam kaliteli olmasa da oradan bakarsınız. Sağ taraf Amerika vatandaşları, sol tarafta vizeli olan kısım. Vizesi olanlar oradan geçiş yapıyor. Gidiyorum, uzun bir koridor, full dolu. Ha, gişeler var, gişelerin ön tarafı full dolu, böyle yılan şeklinde dizilmişler. Sonra koridor devam ediyor. Koridorun sonuna gidiyorum. Diyorum ki herhalde burası son. Bir sağa doğru dönüyorum. Diyorum ki ileri tarafta koridorun sonu var. Yine gidiyorum, sola akıyor. Bitmiyordu. Upuzun bir sıra vardı arkadaşlar. Bir sürü insan vardı. İşte Çinlisi vardı, sonra Hintlisi vardı, Türk'ü vardı. Türkleri de gördüm birkaç tane. Bizim uçakta da vardı. Yani bayağı farklı farklı kültürden insanlar vardı. En arkaya geçtim. Bekliyorum. Boarding time'ım geliyor. Bakıyorum işte saat dörtte falan geçmiştim. dörde yakındı. Böyle gıdım gıdım ilerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Benim saatim gelmeye başladı. Saat dört buçuk oldu, dört kırk beş oldu. Artık saat beş olmuştu ve arkadaşlar benim hızlı bir şekilde hareket etmem gerekiyordu. Yoksa uçağı kaçıracaktım. Oradaki insanlara şöyle dedim. Benim boarding time'ım geliyor ve uçağı kaçıracağım. Bana yardımcı olabilir misiniz? Önünüze geçebilir miyim? Önlerine geçe geçe böyle bayağı bir kişi geçtim. Sonunda kapının ön kısmına gelmiştim. Orada da altı yedi kişi vardı.
Artık yine hızlı hareket etmem gerekiyor. Beş uçağa geliyor. Uçak bir de hangi terminalde oradan oraya yürüyeceğim ya da orada trenler falan oluyor. Onlara falan bineceğim. Benim bir hızlı bir şekilde hareket etmem gerekiyordu. En son orada da artık dedim ki ben uçağımı kaçıracağım, bana yardımcı olabilir misiniz? Sizin önünüze geçebilir miyim? Onlar da evet geçebilirsiniz, sıkıntı yok falan dedi. Geçtim. Sonra kapı açıldı. Bize polisi oradan çağırdı ve gittim yanına. Evraklarımı uzattım. Evraklar da pasaportunuz arkadaşlar. Sonra sarı kapalı zarfınız. Bir de Unganlardaki o C D ile benzer bir evrak veriyorlar. O başka da bir şeyiniz yok zaten. Evrağınız yok. Onları uzattım. Sonra yırttı. Oradaki evraklara baktı, kontrol etti. Kontrol ettikten sonra adres kısmı vardı. Dedi ki buraya kalacak mı bu yoksa değiştirecek misin? Ben dedim ki değiştireceğim. Telefondan adresimi gösterdim. O adresi yazdı. Bir de onlar bir tane mavi kağıt var. Ee, artık adını bilmiyorum. Bunu doldurdunuz mu uçakta falan dedi. Ben de hayır dedim. Bir kağıt doldurdu. Ona da damga vurdu. Sonra pasaportuma da damga vurdu. O damganın sesi hala kulaklarımda. Sonra pasaportumu falan aldım. Artık terminali arıyorum. Hangi uçağa ne- nerede binmem gerekiyor falan. Az bir vaktim kalmıştı. Sonra oradaki çalışanlara sordum. Ben işte e, bu uçağa gitmeyi istiyorum. Nereden gitmem lazım falan. Onlar da yardımcı oldular. Orada bir tane polis vardı. O bana verilen uzun kağıdı aldı. Sonra pasaportumu geri verdi. Sonra koştura koştura e, Chicago'dan Los Angeles uçağımı bulmaya çalıştım. En sonunda bir yere geldim. Orada büyük televizyonlardan, ekranlardan kontrol ettim. Sonra terminalden yetiştim. Orada da yine işlemler yapıldı vesaire. Uçağa bindim. Bindikten sonra biraz rötarlı kalktı. Los Angeles'a indim. Los Angeles'ta şöyle bir durum oldu. İndiğimde valizlerimi bekliyorum. Orada zaten Los Angeles uçuşunda kabin bagajım vardı dedim. Dedi ki alabiliriz. Alt kısma. Ben de tamam alabilirsiniz, sıkıntı yok. Verdim. Sonra bekliyorum. İşte indikten sonra bagaj alınacak kısma gittim. Orada bekledim bagajlarımı alayım diye. Orada küçük bagajım geldi, büyük bagajım gelmedi. Orada da şöyle yaptım. Gittim söyledim hani böyle böyle benim büyük bagajım vardı. Bu son hani şey mi? Şu an başka valiz gelecek falan diye sordum. O da hani yok burası sondu. Siz kaybettiniz galiba. Sizlere yardımcı olalım falan dedi. İşte söyledim şu boylardı şöyle. Dedi ki valiziniz, valiziniz Chicago'da. Size büyük ihtimalle yarın ulaşacak. Bana bir telefon numarası, ondan sonra da adres, bir de mailinizi falan verebilir misiniz dedi. Verdim. Sonra ko- kontak bir tane telefon numarası verdi kontakta kalabileceğiniz. Onu aldım. Sonra da bizim arkadaşlar geldi. Onlarla sohbet, muhabbet. Gecesi ben sadece valizimde, o kabin bagaj valizimde şey vardı. Baklava vardı. Baklavayı gece getirdik arkadaşlar. Onu gömdük. Çok güzel oldu. Onlar da zaten yıllardır onu bekliyordu. Sonra onu gömdükten sonra arkadaşlar sohbet, muhabbet neler yapacağız vesaire. Gecesi yatıp uyuduk. Bu sabah kalktım. Telefon aldım. Telefonda zaten videosunu atarım arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Zaten vardı bende on dört Pro vardı. O da mor rengiydi. Bu sefer silver beyaz rengini aldım. Onda, e, şöyle oldu. Gittik. Burada tax birazcık fazla geldi. bin yüz dolar iki yüz elli altı gigabaytı. Şu an, e, vergiyle beraber bin iki yüz dolara geldi. Burada birazcık bir tık vergi fazla olduğu için otuz kırk dolar miktar fazlalığı oldu. Unlocked aldım. Burada şey de yapabilirsiniz. E, hattınızın üzerine de alabiliyorsunuz. O birazcık miktarı aylık ödemeniz fazla olacağı için hiç o topa girmedim. Direkt nakit cash verdim, aldım arkadaşlar. Şu an geldim. Yapılacaklar listesi var. Onunla alakalı video çekeceğim. Genel olarak yolculuk bu şekilde geçti arkadaşlar. Zaten çok zorlanacak bir durum yok. Direkt uçuşla gelirseniz her şey daha kolay olacak. Ama paranız yoksa aktarmalı uçuş gelecekseniz aktarmalı, aktarmalı uçuş da hani uygun fiyata denk geliyor. Sizin soracağınız soru varsa yorum kısmına bana yazın veya özelden yine aynı şekilde özelden bir soru soracaksanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir de Discord kanalımız var. Orada da bilgi paylaşımı yapıyoruz. Dil okulu olur. Ondan sonra Green Card, Work and Travel, onlarla alakalı bilgi paylaşımı yapıyoruz. Discord'da da gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini açıklama kısmına bırakacağım. Kendinize dikkat edin. Ben şu an burada düzeni kurmaya çalışıyorum. Onunla alakalı da zaten böyle oynatma listesi olabilir ya da tek tek video tarzında adım adım. Sizlere onları paylaşacağım. Şu an yapılması gerekenleri de bir sonraki videoda sizlere aktarırım. Kendinize dikkat edin. Umarım her şey güzel gidiyordur. Buradan hepinize bay bay.